Güzel güneşli bir gün. Peppa ve ailesi arabalarıyla parka gidiyor. Herkes hazır mı? Evet baba O zaman gidelim. <laughs> parka gidiyoruz. Parka gidiyoruz. <laughs> Peppa ve George parka gitmeyi seviyor. <laughs> Aa, neden durduk ki? Çünkü trafik sıkıştı. <laughs> Parka gitmemiz gerekiyor. <laughs> Üzülme George. Bak trafik yine açıldı. Dur. <laughs> oh, Bay Boğa trafiği durdurdu. Ne oldu Bay Boğa? <laughs> Yolu kazıyoruz da. Şuraya bakın. Yerden su çıkıyor. Evet. Orayı tamir ediyoruz. <laughs> Uzun sürecek mi peki? Gerektiği kadar sürecek tabii ki. <laughs> dozer, dozer. Tozer! dozer. George seviyorum. Bu tarafa Bay Gergedan. Zaman <laughs> patron. Bay Boğa patron. Yer altındaki patlayan su borusundan geliyor tabii ki. Nasıl tamir edeceksiniz? Yolu kazacağız. Vay canına. Suyu kapatacağız. <laughs> George Winch deri seviyor. Lynch, Lynch. Eski boruyu çıkartacağız. <laughs> ...ve yenisini takışır. Çalışmanızı bize gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Oo, rica ederim. Güle güle. Görüşmek üzere. Ha, olamaz. George Baybohan'ın yanından ayrılmak istemiyor. Ağlama George. Parka gidiyoruz. <laughs> Kum havuzunda dozer ve vinçlerle oynayabilirsin. Üzülmeyin eve dönerken Bay Boğa'yı yine göreceğiz. <laughs> Peppa ve ailesi sonunda parka geldi. Herkese merhaba. Merhaba, merhaba Peppa. Peppa. <laughs> Phil Edmund ve Tavşan Richard kum havuzunda oynuyor. Patronum benim. Oh. <laughs> Peki uzun sürer mi? Gerektiği kadar uzun sürecek. Bir çukur kazmamız gerek. <gülüyor> <gülüyor> İçini dolduracağız. <gülüyor> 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 Ve yol tamir olacak. Peppa, <laughs> George, eve gitme vakti. Oh. Na olamaz. George daha eve gitmek istemiyor. George eve dönüş yolunda Bay Boğa'yı yolu kazarken görebiliriz. <laughs> Hoşçakalın. Güle güle Peppa. Peppa ve George Bay Boğa'yı tekrar görmek için sabırsızlanıyor. Dozer <laughs> Finch. İşte geldik. Oh. Bay Boğa burada değil. Bay Boğa işini bitirip evine gitmiş olmalı. <laughs> <Gülüyor> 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 worry, brum. Uh, dur Aa, Yine mi su borusu patladı Hayır Peppa Bu sefer elektrik kablosu bozuldu Ne yazık ki Elektrik kablosunu nasıl tamir edeceksiniz Yolu kazacağız tabii. Yaşasın <laughs> Peppa ve George Bayboğa'nın yolu kazmasına bayılıyorum Herkes Baybo'nun yolu kazmasına bayılıyor. <gülüyor> <gülüyor>